Benim sadır yarim kara topraktır.
Elif Lam Mim. Yuqinun العالمين الفاتحة.
Biz hepimiz biriz, beraberiz. Amacımız sizlere en güzel hizmeti sunmak. Cumhurbaşkanımızın bize talimatı da emri de bu. Vatandaşın yanında olun, onların hizmetinde olun, gece gündüz onların yanından ayrılmayın, destek olun. Biz de 3 yıl önce başlattığımız bu çalışmamız artarak devam ediyor. İlk başladığımızda sadece gübre ve tohum vermiştik. Daha sonra yemi de koyduk. Daha sonra şimdi desteklerimizi artırarak devam edeceğiz. Tarım İlçe Müdürüm söyledi. Hiç bana fırsat vermiyor zaten. Hemen müjdeleri kendisi paylaşıyor. Allah razı olsun. Şimdi dün Sarıt'ın muhtarı, Sarıt diyorum, Cevizli'nin muhtarı aradı beni. Dedi ki ya dedi arpaya dedi yetiştiremedik dedi. Hayırdır dedim. Talep çok dedi. Biraz bunu dedi sıkıntı var dedi. Nedir sıkıntı dedim. Hemen Tarım İlçe Müdürümüze de söyledik. Talep fazla olmuş arpaya. Ne kadar? 200 ton daha ihtiyaç var. Dedik hemen alın. Verelim. Kimse mağdur olmasın. Madem talep ettiyse inşallah onu şimdi 2200 ton. Burada 2000 yazıyor da bakmayın siz, o 200 ton artmış oldu şimdi. Onu düzeltiyoruz. Desteğe devam. Çiftçi kazanacak ki ülke kazanacak. Hepimiz kazanacağız. Çiftçimize desteğe devam ediyoruz. Şimdi yem biliyorsunuz geçen yıl 3500 ton vermiştik. Bu yıl, bir önceki yılda 3500 ton vermiştik. Bu yıl onu da artırıyoruz. O da 5000 tona çıkardık. İnşallah hayvancılığı daha da destekleyeceğiz. Var mı bu köyde hayvancılık? Hayvancılıkla uğraşan var mı? Hepimiz. Eyvallah. Şimdi tabii siz uğraşıyorsunuz, malınız var ama bir de imkanı olmayanlar var. Fakir olanlar var. Onları da desteklememiz lazım. Şimdi onun da kararını aldık. Hem Tarım İlçe Müdürümüz o konuda çalışacak. Sosyal Yardımlaşma Vakfı bizim Sosyal Yardım Müdürlüğümüz. Köylerde fakir olup da hayvancılık yapmak imkanı olmayan, Kişilere küçük baş ve büyük baş hayvan vereceğiz. %25'ini onlar ödeyecek, %75'ini biz karşılayacağız. 5 yıl satmayacaklar. Bunları geçiminde kullanacak hayvan kendisinin. Kesmek yok, satmak yok. Maksat geçimini sağlasın. Onlara destek olalım dedik. Bu kararı aldık. İnşallah şimdi onun çalışmasını yapıyoruz. Hemen onların da müdürüm gecikmeden hayvanlarını verelim. İnşallah onu da hızlı bir şekilde tamamlayalım. Şimdi bize ne lazım? Toprağımız var, gübremiz var, buğdayımız var, yağmura ihtiyacımız var. Gerçi yağmurumuz yağdı, Allah rahmetini gönderdi. İnşallah devamı da olsun diye bir dua edelim. Ondan sonra inşallah durmak yok, yola devam.
Yani 3 yıldır Başkan Bey sağ olsun gerçekten çiftçimizin en önemli girdilerinden olan tohum ve gübreyi yeterli bir miktarda, yani tatmin edici bir miktarda sağlıyor. Allah razı olsun. Yani taleplerimizi hiçbir zaman geri çevirmedi. Bölgemiz 2008 yılından beri özellikle bahar dönemlerinde tarımsal bir kuraklığa maruz kalıyor. Bu kuraklık da buğday alanlarının azalıp arpa alanlarının, arpa ekim alanlarının, Sayın Başkanım, arpa buğdaydan bir ay önce hasat ediliyor. Önce hasat edildiği için çiftçi de hayvancılık da son yıllarda çiftçilerde bir numaralı geçim kaynağı haline geldi. Gerçekten biz ilk 4 günde arpanın tamamı bitti. Buğday daha dün bitti. Yani 10 gün sonra buğday yazılım bitti. Arpa yetmedi. Arpa 1076 tona gelmişti. Başkan Bey'e rica ettik. Arpayı da arttırdık. Bu köyden de arayanlar vardı. Şu an hatta gittiler. İşlem yapmaya gittiler. Yatırıp buraya yetişmeye çalışıyorlar. Biz kendisine çok teşekkür ederiz. 200 ton arpayı da arttırdı. Onu da herhalde yarın bitiririz büyük ihtimalle. Allah razı olsun kendisinden. Yani çiftçiden gelen hiçbir talebi geri çevirmiyor Başkan Bey. Biz kendisine sonsuz teşekkürler ediyoruz. Saygılarımı sunuyorum. Yalnız başkanım bir çiftçimiz var. Köyünde çok arazisi yok ama hayvancılıkla uğraşıyor. Arkadaşımız size küçük bir hediye takdim etmek istiyor. Minnetinin karşılığı olarak.
Adem Bey çok güzel yapmışsın valla, çok beğendim. Daha önce çok verdiler bana ama bir de şöyle açılın, şurayı bir açın. Evet, Adem Bey'in ellerine bakın bir de.
İş kazası geçirmiş, eli de yok yani. Nasıl yapıyorsun bu işi?
Müdürüm 2005'te eğitimini aldım. 2010'da bir sergi açtım. İlk sergimin açılışında siz de vardınız.
Evet.
Azım Güzel Bey'le. Ondan sonra hem çiftçilik hem resimle uğraşıyorum şu anda.
Maşallah.
Devam ediyorum. Destekleriniz için teşekkür ederim müdürüm.
Ne destek alıyorsun bizden şimdi?
Başkanım. Şimdi yem alıyoruz, tohum alıyoruz, gübre alıyoruz. Başkanım, bunlar için teşekkür ederim. Desteklerinizin devamını da bekliyoruz.
Ne istiyorsun? Daha devam ne istiyorsan söyle.
Yok, ben bir şey istemiyorum başkanım. Sağ olun. Allah razı olsun.
Dilin tutsun.
Ben bir şey istemiyorum sizden. Allah razı olsun.
Eyvallah.
Buyurun başkanım.
Teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Kıymetli çiftçilerimiz, bu tohumlar gerçekten bölgemize uyumlu en güzel tohumlardan bir tanesidir. Bunların kıymetini bileceğiz, toprakla buluşturma da bize düşmektedir. Bunu en iyi şekilde gübresini katarak toprakla buluşturup verimde kaliteyi artıracağız. Bu arada belediye başkanımızın, belediyemizin bize vermiş olduğu hizmetten dolayı bu ekili alanların da çoğaldığını gördük. Çünkü birçok çiftçimiz gübre alacak durumu yokturdu. Tohum alacak durumu yokturdu ama sağ olsun belediye başkanımız sayesinde tohum alamadım diyen hiçbir kimse yoktur. Herkes tohumunu da gübresini de almışlardır. Burada emeğe geçen başta belediye başkanımıza, ekibine, ilçe tarım müdürümüze, tarım il müdürümüze, muhtarlarımıza, çiftçilerimize, herkese teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum.
Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Ey rızkı bizlere veren Ulu Allah'ım, ellerimizi açtık, boynumuzu büktük. Ya Rabbi, gerekli hazırlıklarımızı yapıyoruz. Ya Rabbi, hayırlı rızıklar, hayırlı bereketler için tohumları toprakla buluşturuyoruz. Ya Rabbi, öncelikle bizlere ihsan edeceğin rahmetlerine muhtacız. Rahmetsiz bizi bırakma ya Rabbi. Ya Rabbi, hastaların şifası, dertlerin devası için, rahmetin bol inşallah katından ihsan ve ikram olması için, Allah rızası için Hak Celle ve Alel Fatihate me'as salavat.
Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Ben bu projede emeğe geçen belediye başkanıma, ekibine, ilçe tarım müdürüne, velhasıl herkese çok teşekkür ediyorum. Bu önemli bir proje. Rabbim çiftçi kardeşlerimin hep yüzünü güldürsün, ürünlerini bereketli kılsın diyor. Allah hayırlı olsun efendim.
O kirli avlanı vurur Bismillah. Bekliyor bizleri zafer Bismillah.